Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Berat'la birlikte El Pesico'ya başlamak üzereyiz. Bu muhtemelen hazırlık maçı olur. Ama bilmiyorum. Belki normal maç da olabilir. Şimdi maça geçelim. Bu videoda yirmi beş like bekliyorum sizden. Berat, sen kaç bekliyorsun?
otuz bekliyorum.
Berat da otuz like bekliyormuş. Hızlıca maça girelim. Evet arkadaşlar, girecek inşallah.
Amin.
Şimdi başlattım. Evet arkadaşlar, geçelim maça. Şimdi başlıyor Berat. Ben Real Madrid'im. Berat Paris. Musiala. Vinicius. Vinicius düzgün ver be. Yüzsün be Vinicius. Vinicius. Biraz daha hızlı. Olabilir. Sıkıntı yok. Çıkar o. Güzel. Out. Evet, Lucas Hernandez. Dikti. Vinicius indirdi. Çok güzel. Palmer. De Jong. Mbappe. Çekti. Olmadı. Çıkar o. Çık. Çıkmadı. Çok güzel. Vinicius. Olmadı. Bellingham. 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 Real Madrid'deki gibi atıyor. Şu anda Real Madrid'de. Evet, bir sıfır. Berat comeback yaparız diyor. Göreceğiz bakalım. sekizinci dakikada güzel bir gol geldi. Aa, Mbappe geçemedi. Lizarazu. Vinicius. Palmer. Neymar. Vinicius. Hadi be. Karambolde alsaydık çok iyi olurdu. Messi'den aldık o topu. Kafa topunda De Jong. Neymar. Junior. Niye solunla vuruyorsun be?
Vuramadı ki.
İşte.
Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe. Hadi. Hadi be. Evet. Bellingham. Bellingham al onu be Bellingham. Lizarazu. Dön kaleye. Aferin. Evet şimdi alırsın onu be. Alırsın onu be. Neyse sıkıntı yok. Trent. Bellingham aldı o topu. Ama taç. bir sıfır öndeyiz. Arkadaşlar ben bir defansa alacağım bir tık. Evet arkadaşlar. Şimdi De Jong gördüğünüz gibi bir sıfır. sekizinci dakikada Bellingham'ın golüyle aldılar topu. Lucas Hernandez. Aferin. Bizim adamımıza çarptı. Messi. Evet diktik. Gelişi güzel diktiğimizde Vinicius'a gitti. Çok iyi. Hocam faul. Ayağımdan bastılar. Neymar. Arkadaşlar kasıyor biraz. Niye anlamadım ben de. Bir tık geriye alalım takımımızı. Kastığı için oynayamıyorum çünkü. Hayır çok kasıyor ya. Hayır ya. Çok kasıyor. Evet Bellingham. Şimdi Neymar. Alexander Arnold. Koş oğlum. Koş. Nereye gidebilirsin? Gideceğin kadar git. Lan! Neymar ne yapıyorsun? Aa, korner.
Kevin De Bruyne.
Arkadaşlar çok iyi geldik. Neymar kafayı vursaydı belki şu an golü kutluyorduk. Bilemem. Şimdi De Jong güzel orta geliyor arkaya. Mbappe olmadı. Neymar. Yine Bellingham. Ah be. Neymar. Mbappe aldı onu. Aferin Mbappe. Hadi Mbappe. Bastır Mbappe. Palmer. Palmer. Hadi be. Palmer. Palmer'ım. Ne yapıyorsun be Palmer'ım? Neymar. Karnına geldi. De Jong.
Evet, otuz üç. otuz dakikalar otuz üç. Alexander çıkartmasan onu. Heykelini dikeceğim. De Bruyne. Alırız onu. Alırız onu. Çok iyi ayakta kaldı. Casillas nesin sen be? Makina ya. Ama De Bruyne de hakkını yemememiz lazım. Çok iyiydi. Fazla iyiydi yani. Dışarıya.
Nereye?
Arkadaşlar valla Messi istese bu kadar çeviremez topu.
Git orta sahadan çevir.
Evet. Vinicius hadi be. Hadi be oğlum. Aferin olsun. Lucas Hernandez. Olmadı. De Bruyne. Alexander Arnold. Çok iyi, Bellingham'ın apucundan geçti. Neymar koş, hata gelir. Gelir mi, hata gelmedi. Olsun. Neymar. Neymar Junior. Çok iyi pas. Vinicius. Vinicius olmadı. Avantajı bırakmıştı hoca. Mbappe dışarıya atıyor. <laughs> Niye dışarı attın? Sarı kartı verdi Theo Hernandez'e.
Adaletlik olsun diye faul versin diye yaptım.
Faul vermedi ama.
Tamam, kartı versin diye yaptım.
Evet, De Bruyne. Ay De Bruyne diyorum. De Jong. Karıştırdım. Evet. Kötü orta. Olsun. Mbappe. Mbappe vur kafaya. Mbappe hayır. Olsun. Olsun dur. Hayır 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 hayır. Çok iyi Alexander Arnold. Ver, verebil onu be. Verebil onu. Hadi hadi. Muz. Hayır muz. Hadi. <clears throat> Aferin. Aferin De Jong. Palmer efsane pas. Hocam bitir. Hayır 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 hayır. Muz muz. Çok iyi. Çok iyi. Palmer koş ol.
Hocam bitir.
Hocam bitirme. Önüm bomboş ya. Niye bitiriyorsun? Hasta mısın hocam? Takıntın mı var bana?
Ne bileyim, belki gariptir. Vardır.
İlk yarı ben oyuncu değiştirmiyorum. Evet. Başlıyoruz oyuna. bir sıfır. Şu an durum. Palmer. Palmer ver onu. Yes. Hadi be. Bir de güzel verebil.
Musiala. Embo. De Jong. Lucas Hernandez. Lizarazu. Ver onu, hızlı ver, hızlı. Bir top çeviremiyorsunuz. Lucas Hernandez. Bellingham uzaklaştır. Mbappe çok iyi uzaklaştırdı Bellingham. Tam yerine. O bir geçeydi. Mbappe diğer kanada dönmek istedi. Olmadı. De Jong diğer kanada dönüyor. Kafa topunda Vinicius galip geldi. Neymar atamadı. Cancelo değil, pardon. Lucas Hernandez. Messi heyecanlanıp çıkardı. Hayır hayır hayır. Oh, yanlış yere vermiştim. Allah'tan güzel verdi Bellingham. Delight. Palmer. Hadi be. Olsun. Cancelo. Hayır, Lizarazu. Messi diğer kanada dönüyor. Yes. Olsun. Olsun. Hadi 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 hadi. Al onu, al onu. Vur. Vur ileri. Palmer. Neymar. Ver onu. Çok iyi. Ama Palmer niye gitmiyorsun oğlum? Neyse, sıkıntı yok. Offside olurdu. Vinicius. Neymar niye vermiyorsun ya? Lucas Hernandez. Lizarazu. Bellingham olmadı. De Bruyne. Messi. Messi. Girdi. Casillas. bir sıfır öndeyiz. İnşallah da böyle biter.
Tövbe.
De Jong. Gelişi güzel uzaklaştırdık. Kobel koşsana, niye almıyorsun onu? Hadi bakalım. Berat durdursana, oyuncu değişikliği yapacağım.
At taçı.
Tamam.
Taça.
Tamam açım. Bir golümü atayım da.
Ben de taç
Hadi at at. Al. Hadi Kobel dikti. Neymar. Mbappe. Neymar. Neymar. Evet. Hadi Vinicius. Koş Vinicius. Yardır Vinicius. Neymar. Vinicius ne yapıyorsunuz oğlum? Güzel versenize şu pası. Lizarazu o pası bir versen. Çok mutlu olacağım.
Evet. Cancelo kademede. Lucas Hernandez. Messi'nin üstünden Lizarazu'ya. Verdi Vinicius. Vinicius çekti topu gidiyor. Vinicius, Vinicius, Vinicius. Çok güzel bir orta ama olmadı. Olsun. Maç şu an eşit gidiyor. Berat da güzel oynuyor. Ben de güzel oynuyorum. Lucas Hernandez, Lizarazu, Vinicius. Vinicius verdi onu, çok iyi. Palmer ver onu. Ah be. Olsun, dışarı çıktı. Dakikalar seksen. Oyuncu değişikliği yapmıyorum. Tamam, Berat yapmak istiyormuş. Ben de yapayım. Oyun durmasın diye. Evet arkadaşlar, iki tarafta değişikliklerini yaptı. Ben de De Bruyne pembe yani Griezmann girdi. Berat'ta da bayağı kişi girdi. O söyleye dursun.
Erling Haaland.
Vinicius verdi Neymar. Neymar. Neymar çok verdim be. Neyse Griezmann. Pembe. Pembe.
Onu arayın.
Pembe. Of. Atsa pembe çok iyi olurdu. Oyuna girdiği gibi. Çok geç değişiklik yaptık. Adamlarımızın hepsi ölmüş.
Aynen sağ mezarını yaptık.
Neymar. Neymar. Yes. Çok iyi. Vinicius. Kontra. Hadi be. Kontra be. Messi aldık. Yoksa oradan çok iyi bir plase vurdu Messi. Neymar verdi. Vinicius. Çok iyisin be oğlum. Ver Neymar. Neymar. Ah Cancelo. Dikti gelişi güzel. Hayır oraya değil. Yes. Maç bitiyor. Ve <laughs> Berat sinirleniyor.
Artı bile vermedi.
Artı vermedi. Vermesi lazımdı, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ilk lig maçımızın kazananı ben. Şimdi arkadaşlar bingo'ya geçiyoruz. Evet Berat, geldik şimdi. Kimi koruyorsun?
yüz dörtlük Messi mi koruyorum?
Evet, yüz dörtlük Messi'sini koruyor. Arkadaşlar ben Bellingham'ın hatırına aşağıdan sol G Ö diyorum. Ne vardı?
Bekle, daha karıştırmadım.
Karıştırmadım. Tamam arkadaşlar. Ben başka bir yer diyeceğim.
Baktın mı?
Hayır. Evet. Karıştırdın mı?
Evet.
Tamam. Ben.
Sağ açığı söyleme.
Tamam. Hayır, söylemeyecektin onu. Sağ açık çıkarsa bingo işe yaramazdı. Artık oldu.
Sağ açıkta Messi vardı.
Tamam.
Aa, niye söyledim ben onu?
Evet arkadaşlar, ben Bellingham değil. Bellingham'da hatır var çok. Ama ben kaleci yani Casillas'ı söylüyorum. beş maçlık cezayı kim aldı?
Theo Hernandez.
Theo Hernandez aldı.
Sol bek yedeğim vardı.
Başka kim derdim? Bellingham'ın yeri derdim. Sol G Ö.
Sol G Ö.
Evet bakayım.
Delight.
Delight. O da işe yaramazdı. Arkadaşlar beş maç Theo Hernandez'i cezalı.
Yedek. Van Dijk var, Ruben Dias var, e, Rudiger var defansta.
Berat'ı.
Önemli değil.
Evet, bayağı var arkadaşlar. Ama ilk lig maçım benim için bingo önemli değildi. İlk lig maçının kazanımı önemliydi. Ve bunu da kazandım. Gayet mutluyum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.